Evet Salim Bey, şimdi ne yapıyorsun?
Merhaba Yıldız Baba, merhaba.
Ha, bahçeden toprak getirdin.
Toprağı eliyorum. Güzel yine şimdik. Ondan sonra
Daha önceki çim ekme videosunun devamını yayınlıyoruz şu an. Bizi izlemeye devam edin. Öpüyorum hepinizi. Evet.
işte şimdi toprağımızı eliyoruz.
Ama toprak da çok güzel oldu ama ha. Süper oldu. Baksana şu an. Bu ne ya? Bu ne ya? Bak toprak elenince böyle şey gibi oluyor ya. Çok güzel oluyor. Mastarladı. Kum attı. Toprak attı. Alt da bir güzel yaptı. Şimdi oraya çim atacak. Çimden sonra elenmiş toprak.
Senin parayla aldığın topraktan çok daha güzel oldu benim toprağım.
Evet, aynen öyle vallahi. Elenmiş toprak. Ondan sonra çimi atacaksın.
Onu toprağa tohumu atacağım.
Elenmiş toprağı üstüne atacaksın. Atacaksın.
Ondan sonra toprağa atacağım. Ondan sonra toprağı silindirle geçeceğim.
He.
Ondan sonra ıslayacağım.
Ama yok, hayvan gübresi atmayacaksın.
Katacağım. Hayvan gübresini toprağın içine katacağım. Ya toprağı çimin üzerine atarken. Tohumun üzerine atarken.
Ha, toprağı eledikten sonra hayvan gübresi koyacaksın.
Tabii toprağı eledikten sonra hayvan gübresini içine onu da eleyeceğim.
Aldın mı hayvan gübresi?
Alacağım. Alacağım. Komşuda varmış. Kuru hayvan gübresi.
Valla oraları ben yaptım, ben yoruldum. Bugün de sen yorul biraz.
Burada 500 T attığından daha fazla yoruluyorum arkadaşlar.
Hadi ya.
Gımzat gibi çalıştırıyor Yıldız Hanım bizi.
Hadi ben de sana şimdi mangal yapıyorum.
Sadece burada boğazı dokluğumuza çalışıyoruz.
Aynen, boğazı tokluğuna. Ben de sana mis gibi mangal yaptım. Ama yemeğimiz de pişti aslında. Gel de yemeğimizi yiyelim.
Tamam, yeriz babalar, yeriz. İyi pişsin benimki.
Evet.
Ceylan baba.
Ne yapabilirim ben? Sana ancak karnını doyurabilirim. Böyle. Ama bugün çok yorulduk ya. Değil mi? Bayağı bir yorulduk.
Aynen.
Ben ilk başta çalıştım ama yoruldum.
Benim ağrılar girdi.
Yemek yemek derken de yoruldum ama bugün sen fazla yoruldun.
Bugün
Ya bu çivi ne düşürüyorsun Salim, bu yıldızı? Yıldızı ne yapalım buradan?
bakacağız Yıldız'a.
Bu yıldızı ne yapsak acaba? Bu yıldızı ben daha önce yapmıştım. Doğal çimleri yapıştırma yöntemiyle yapmıştım. Ama kelkör oldu. Ama yine de çok güzel ya.
Neyse sen şimdi oraları yap. Şu direkt elektrik direğini ileri yapıyorsun ya. Bir dahakine de bu çıksın 10 güne kadar çıkar zaten. Ondan sonra da ben bu yıldızı buradan kaldırırım. Özel bir yıldız çizerim oraya. Gerçek çimle yaparız yıldızı. Evet. Toprak süper ya. Süper bir toprak ya. Çok güzel. Evet.
Kocaman Rabbim veriyor.
Doğanın nimetleri işte bunlar.
Heh.
Evet.
Toprağın güzelliğine bak. Burada beni bile dikseler ben bile biterim. Gençleşirim vallahi.
Allah'ıma çok şükür ya. Allah'ıma çok şükür, kurban olduğum yaradanım Allah'ım veriyor ya Rabbi.
Şuraya bak. Şu toprağın güzelliğine bak. Oh. Yoruldum vallahi.
Ben de şey yaptım. Ya biraz buraya çiçek, bu evin arka tarafını çiçek yapayım diyorum ama ya rüzgardan fırtınadan çiçek tutmuyor. Kaç defa diktim kurudu. Ben de artık ağacımsı çiçeklerden dikmeye karar verdim. Ortanca diktim. Şuraya ortanca diktim yine. Şu biberleri şuraya diktim. Biraz çiçekle şey karışık olacak ama bu sene öyle olsun da seneye Allah izin verirse bu ortancılar büyüyecek. Diğer çiçeklerim büyüyecek. Hele şu acem halısı. Bayılıyorum bu acem halısına ya. Acem halısına Allah izin verirse seneye telin arka taraflarına dikeceğim. Yol boyunca mosmor olacak. Bu sene geç kaldım. Hatta bunun mevsimi çabuk geçiyor süresi. Bir ay falan ama idare eder yine de. Ondan sonra çok güzel. Çok güzel. Yemek yandı. Aynen. Soğuk ya. Güneş var ama ben yine üşüdüm vallahi. Akşamları bir soğuk oluyor. Akşamları bir soğuk oluyor. Aman Allah'ım bu yazın biz geçen sene de öyle yazı görmeden kış geldi ama burada bu sene de yani kış gitmedi. Azıcık ısınalım diyoruz ama bir türlü ısınamıyoruz ya. Sabah kalkıyoruz üşüyoruz. Akşam üşüyoruz. Bir öğlenden sonra az bir şey güneş oluyor işte.
Burası Karadeniz, Yıldız Baba. Bu da hafta yağmur eksik olmaz.
Arkadaşlar burası Perşembe'nin
Saray Mahallesi'nin
Saray Mahallesi'nin, Sarayköy'ün neresi oluyor?
Ilhambur mevkii.
Ihlamurlar mevki. Ben tepedeyim arkadaşlar, tepede.
Başka bir ev falan yok etrafta.
Bizden yukarıda yukarıdaki var.
Allah var yukarıda işte, bizde <laughs> yukarıda bak. Allah var, kurban olduğum yaradanım Allah'ım var. Evet. Evet, manzarayı görüyorsunuz. Yemeğimizi yesek mi acaba ya?
Yiyelim.
Çok acıktım. Ellerini falan yıka da güzel yine.
Yiyelim Yıldız Baba.
Hadi bekliyorum. İşte sonuç bu. Hayvan gübresi katılacak. Ondan sonra silindirle ezilecek. Suyu verilecek. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Allah size nasip etsin böyle. Köy isteyene köy, şehir isteyene şehir, ev isteyene ev, para isteyene para, sağlık isteyene sağlık. Allah herkesin gönlüne göre veriyor. Yaradanım Allah'ım. Ellerimizi huzurundan boş çevirme ya Rabbim.
Tam emekli yeri.
Amin. Amin. Allah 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 bugünlerimize şükürler.
Bundan sonra ömrümüz olursa emekliliğin tadını çıkaracağız inşallah.
Evet, Allah izin verirse. Hoşça kalın.